Merhaba, bugün yine güzel bir tarifle geldim. Yumurtalı ekmeği hepimiz biliriz. Yumurtalı ekmekle güzel bir sandviç ve güzel bir kahvaltı, pratik bir kahvaltı, hem doyurucu, protein açısından kuvvetli bir kahvaltı nasıl hazırlanır? Şimdi onun tarifini vereceğim. Malzemelerim bu şekilde. Şimdi öncelikle yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Çırparken içine göz kararı, çatalım düştü, şöyle yapayım. Göz kararı bir miktar süt şöyle koyuyoruz. Yumuşatması için ve karıştırıyorum. Hızlıca karıştırdım. Şimdi bunun içerisine istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben acı pul biber koyuyorum. Hangi baharatları seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Tuz bir miktar kullanıyorum. Çok olmayacak şekilde tuzu kullanabilirsiniz. Çünkü tarifimizde leziz peynirlerimiz de var. Karabiber kullanıyorum. Güzelce çırpıyorum tekrar. Evet. Ve ekmeklerimizi arkalı önlü bir miktar içinde bekleteceğiz. Arzunuza göre sıvı yağ ya da tereyağı tüketebilirsiniz. Ben bu e, formül için tereyağını çok seviyorum. Hemen ocağımızın altını açalım. Tereyağımız erimeye başlasın. Ekmek tercihiniz olarak tam buğday ekmeği, nasıl ekmek seviyorsanız olabilir. Fakat biraz bayat ekmek her zaman daha güzel oluyor yumurtalı ekmekte. Yağımız erimeye ve kızmaya başladı. Şöyle hemen sallıyorum iyice erimesi için ve ekmeğimi, birinci ekmeğim yumurtalı sütlü malzemeyi çekti. Ekmeğimi tavamın içine yerleştireceğim. Ocağımı kıstım. Arkalı önlü ilk önce birinci ekmeğimi kızartacağım. Sonra arkalı önlü ikinci ekmeğimi kızartıp geleceğim. Artık kısık ateşte kızartıyorum. Yanmalarını istemiyorum. Bir, birazcık daha bekliyorum. İkinci ekmeğimi de ateşe aldım ve ikinci ekmeğimin üzerine kalan yumurtamı da gezdiriyorum. Onu da kızarması için kapağını kapatıyorum.
Evet, şimdi burası önemli. Bir tarafı olduktan sonra diğer tarafını çevireceğim. Ve artık sandviç haline getireceğim. Şimdi bakıyorum, bir tarafı oldu. Arka yüzünü hemen çeviriyorum. Çevirdim. Şimdi ateşimin altını kapattım. Çünkü arka yüzü içindeki malzemelerle birlikte pişecek. Şimdi içerisine böyle iki parça dilimlenmiş peynirlerden koruyor, koyuyoruz. Evinizde salam varsa ve salam seviyorsanız mutlaka buraya salam da yerleştirin. Çok lezzetli oluyor. Şimdi diğer ekmeğimizi, hazırladığımız diğer yumurtalı ekmeğimizi de üzerine kapatıyoruz. Ondan sonra rendelenmiş peynirlerimizi de şöyle serpiştiriyoruz. Peynirlerimiz eriyene kadar şimdi yaklaşık iki buçuk dakika kadar sadece kısık ateşte, altı kısık ve kapağı kapalı olarak bekleyecek. Son hali bu şekilde, arasındaki peynir eridi. Üzerindeki peynirin de bir miktar erimesini isterseniz bekleyebilirsiniz ya da bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bu şekilde görünüyor. İstediğiniz peynirle lezzetlendirebilirsiniz. Ben bunları kullandım. Dediğim gibi salam kullanabilirsiniz. Çok yakışır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.